Arkadaşlar, Otomobil kanalıma hoş geldiniz. Bugün Tipo aracımın arka fren balatalarının değişiminden sonraki videoyu paylaşacağım sizlerle. Kampanaları da değiştireceğim arkadaşlar yakın zamanda ama kampanaları değiştiremedim bütçem el vermediği için. Balataları değiştirdim. Arka balataları boş marka taktırdım. Ayarını yaptırdım. Arka fren balatalarının değişiminden sonraki video ve ayar videosu, yani yaptırdım. Onun videosunu paylaşmak istedim. Şöyle gördüğünüz gibi el freni ayarını hepsini yaptırdım. Zaten lastiği takmadan önce buradan ayarını yapıyorlar. Bu arada arka plan sesleri geliyorsa özür diliyorum. Biraz gürültülü bir yerde paylaşıyorum videoları. Kusura bakmayın. Şöyle gördüğünüz gibi değiştirdim balataları. Arka balataları da bütün fren bakımlarını yaptırdım aracımın. Ön frenler olsun, arka frenler olsun. Bir bu kampanaları değiştireceğim dediğim gibi. Kampanaları da değiştirdikten sonra onun da videosunu paylaşırım sizlerle. Böyle kısa bilgilendirici bir video paylaşmak istedim. Yani ayarını yaptırdım. Balatalar değişti. Diğer balatalar da iyi durumdaydı ama değiştirmek istedim. Önleri değiştirdiğim için. Bir bu kampanalar kaldı şimdi. Başka da aracıma yaptıracağım öyle ağam şahım bir şey yok. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Otomobil kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. İyi seyirler.